Noktadayız. E, şu an başkent Ankara'da Kızılay Meydanı'nda yoğunluğun arttığını söyleyebiliriz. Senin de söylediğin gibi İstanbul'da olduğu gibi başkent Ankara'da da denetimler tüm hızıyla sürüyor. Yılbaşı akşamında olası tehlikelere karşı e, huzur ve refah eğitim denetimleri devam ediyor. İlk olarak atlı birlikler var başkent Ankara'da. on adet atlı polis başkent Ankara'da bu gece yarısına kadar görev yapacak. Bunların altı tanesi şu an bizim bulunduğumuz noktada on beş Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'nda nöbet tutuyor. İki tanesi başkent Ankara'nın başka bir eğlence merkezi olan Bahçeli Evler yedinci Cadde'de, bir diğer iki tanesi de yine başkent Ankara'nın bir başka eğitim e, e, eğlence merkezi olan Tunalı Hilmi Caddesi'nde nöbetlerine devam ediyorlar. Öte yandan emniyetin e, köpek eğitim merkezinde özel eğitim almış olan köpekler de şu an e, Kızılay Meydanı'nda denetimleri sürdürüyor. Meydanın e, yaya girişleri iki taraftan da tutulmuş durumda. Bir de, e, denetim söz konusu burada da insanlar üstü aranarak bu meydana giriyor ve maske kontrolleri de yine son sürat yapılıyor. Bugün başkent Ankara'da on altı bin iki yüz yirmi personelle görev alıyor Emniyet Teşkilatı. altmış iki uygulama noktası yine e, belirlenmiş durumda. Çankaya başta olmak üzere yedi merkez ve on sekiz dış ilçede tedbirler e, alındığını söyleyebiliriz. Bizler başkent Ankara'da izledik. Kısıtlamaya beş saatten az bir süre kaldı dedik. Toparlamak gerekirse başkent Ankara'nın en büyük eğlence merkezlerinden biri olan on beş Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı'nda, Bahçeli Evler yedinci Cadde'de ve özellikle Tunalı Hilmi Caddesi'nde denetimler hız kesmeden sürdürülüyor. Yılbaşı gecesinde eğlenmek isteyenler bu eğlence alanlarına giderken Emniyet Teşkilatı da denetimlerini sürdürüyor.